Hani rüyadasınızdır da rüyada olduğunuzun farkına varırsınız ya ve bunu hissettikten sonra rüyayı bir süre için kontrol bile edebilirsiniz. Eğer sen de bu duyguyu yaşadıysan astral seyahat yapabilme yeteneğine sahipsin demektir. Şimdi hazır olun. Ruhu bedenden ayırıp yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Herkes hatırlasın ya da hatırlamasın mutlaka rüya görür. Fakat bu rüyaları bilinçsiz olarak gördüğümüz için çok az kısmını hatırlayabiliyoruz. Ancak uykudayken tamamen bilinciniz açık olsaydı nasıl olurdu? Yani gitmek istediğiniz yerlere gidip, konuşmak istediğiniz insanlarla konuşup bunu bilinçli olarak yapabilseydik muhteşem olmaz mıydı? İşte buna astral seyahat deniyor. Yapabilmenin birkaç farklı yolu var ve biz en ünlü yöntemleri inceleyeceğiz. Şimdi korkularını yenmelisin. Çünkü ruh gerçekten bedenden ayrılacak. Ruhu bedenden ayırma yöntemi dünyada çeşitli şekillerde uygulanıyor. Öncelikle seni uyandırabilecek şiddette ışığın olmadığı bir odaya geç ve gitmek istediğin yerle ilgili bir müzik aç. Bu astral yolculuğu uzak doğuya yaptığımızı hayal edelim. Bu nedenle arkada hafif bir Çin ya da Japon müziği olsun. Bu müzik zihninin odaklanmasını kolaylaştıracaktır. Şimdi ise bir totem belirlemen gerek. Bu bir kahve fincanı, bir kitap, saat ya da sana ait herhangi bir şey olabilir. Fakat gitmek istediğin ortamda bu totemi düşünmelisin. Örneğin totem olarak bir kahve fincanı belirlediysen, Çin'de o fincanla kahve içtiğine odaklanabilirsin. Ya da totemin kitapsa, Japonya'da bir ormanda kendini kitap okuyor olarak bulacaksın. Müzik, ortam ve totem hazırlandıktan sonra sırada yatış pozisyonumuzu belirlemek var. Sırt üstü ve kolların açık bir şekilde uzanabilirsin. Bazı uzmanlar uzanmak yerine sırtı dik tutacak şekilde meditasyon duruşunu öneriyor. Fakat o şekilde ruhu bedenden çıkarmak çok daha detaylı bir eğitim gerektirdiği için biz uzanma metodunu uygulayacağız. Şimdi dikkat edin. Çünkü iyi derecede odaklanmanız ve aklınızda söyleyeceklerim dışında hiçbir şeyin olmaması gerekli. Uzandıktan sonra başta belirlediğiniz totemi ve gitmek istediğiniz yeri düşünerek sağ ayak parmağınızın üzerine yoğunlaşıp kalktığınızı ya da denizde boğulurken yukarı çıkmak istediğinizi düşünün. kırk kırk beş dakika sonra ruhunuz yani astral bedeniniz yavaş yavaş yükselmeye başlayacak. Eğer başarılı olduysanız bu aşamada titreme, korku, baş dönmesi ve garip kokular hissedebilirsiniz. Bu, astral bedeniniz artık vücudunuzdan ayrılıyor demektir. Ve kendinizi dışarıdan izlemeye başlayabilirsiniz.
Astral seyahat tecrübesi yaşayan insanların anlattıklarına göre hissettikleri ilk duygu korku olmuş. Yalnızlık ve geri dönememe endişesi astral seyahate çıkanların kısa süreli panik ataklar yaşamasına neden olabiliyor. Aslında sanılanın aksine astral seyahatte geri dönememe gibi bir durum yok. Dışarıdan bir etkiyle savrulan gerçek beden hemen kendini toplayacaktır. Doğru şekilde nefes alıp vermeyi de unutmayın. Nefesimizi dengede tutmamız gerekiyor. Tavsiye edilen ise ağızı yarım açarak az az ama tempolu bir şekilde nefes almanızdır. Eğer yolculuğa çıkabilirseniz artık dünyada sizi sınırlayacak hiçbir engel kalmaz. Dünyanın bir başka ülkesine gidebilir, öğrenmemeniz gereken sırlarla karşılaşabilirsiniz. Ve en güzel yanıysa astral seyahatte geçirdiğiniz zaman saatler bile sürse bu süre gerçek hayatta beş on dakikayı geçmeyecektir. Bu aşamada farklı bir boyuta geçildiği için bilinmeyen varlıklar ve görüntüler görülebilir. Kendinizi hazırlayın. bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar devam eden Amerika ve Sovyet Rusya arasındaki Soğuk Savaş döneminde astral seyahat metotlarının geliştirildiği ve bu konularda savunma mekanizmalarının dahi oluşturulduğu biliniyor. Özellikle Ruslar bu konuda ileri derecede çalışmalar yapmışlardı. Sovyet Rusya yıkıldıktan sonra kamuoyuna açılan eski arşivlerde bu deneylerin belgeleri de basında yayınlanmıştı. Ünlü Parapsikoloji dergisinde yayınlanmış olan bir astral seyahat tecrübesinde anlatılanlarsa şöyledir. Üç aylık düzenli bir çalışmadan sonra meditasyon sırasında kendi bedenimi oturur vaziyette dışarıdan gördüğümü fark ettim. Bütün vücudum titrerken burnuma şiddetli bir yanık kokusu geliyordu. Bulunduğum odanın dışına çıktığımda ise hiç görmediğim ve hayal etmediğim bir kapıyla karşılaştım. Kapıyı açtığımda üç farklı kadın ayaklarını yere vurarak bana doğru geliyordu. Tanrım, bu üç kadın büyük annemin bin dokuz yüz elli beş yılında kaybettiği kardeşleriydi. Bir süre sonra yaşadığım bu olayı büyük anneme anlattığımda bana verdiği cevap olayın gizemini de arttırdı. Çünkü gördüğüm oda büyük annemin ölen kardeşlerinin eşyalarının olduğu odaydı. Evlerinin zemin katındaki bu odaya ben ne girmiş ne de görmüştüm. Astral seyahatin ikinci bir versiyonu ise lucid rüya olarak bilinen ve rüyada olduğunuzun farkına varıp onu kontrol altına almanızı sağlayan yöntemdir. Rüya deyip geçmeyin. Bilimsel olarak kanıtlanmış olan lucid rüyanın öyle yönleri var ki insanın kanını donduruyor.
Her insan zaman zaman rüyada olduğunun farkına vararak kısa süreliğine rüyasını kontrol edebilir. Fakat bir de bunu bilinçli olarak yapıp farklı emeller için kullanan insanlar var. Size vereceğim yöntem rüya kontrol uzmanlarının en çok kullandığı tekniklerden biri ve çok da basit. Ancak düzenli olarak çalışmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde kahve fincanı ya da başka bir küçük cismi kendinize totem olarak belirleyin. Tamamen karanlık bir odada, sırt üstü uyuma pozisyonunda görmek istediğiniz rüyanın konusuna odaklanın ve toteminizle birlikte kendinizi orada hayal edin. Burada çok önemli bir detay var. Kendinizi hayal ettiğiniz ortamla alakalı bir müzik ya da sesi çok yüksek olmamak koşuluyla bir saat kadar dinlemelisiniz. Bir saatin sonunda siz uykuya daldığınızda müzik de otomatik olarak kapanmalı. Henüz rüya görmeye başlamayacaksınız. Fakat uykunuzun üçüncü saatinde, yani beyniniz yeni bir evreye geçerken o müzik tekrar başlamalı. Bu, yolculuk kapısının açılması anlamına geliyor. Beyin müziği tekrar algıladığı anda otomatik olarak bu müzikle birlikte uyumadan önce odaklanmış olduğunuz yere sizi götürecek ve müzik devam ettiği sürece rüyanızda da kontrol elinizden çıkmayacaktır. Bu teknikte rüyanızda ortam değiştirmek isterseniz müziği de değiştirmelisiniz. Eski Tibet rahipleri lucid rüya denemeleri yaparken yataklarının yanında uygun müzikler çalan başka Budist rahipler de bulunur ve bu rahipler beş dakikada bir çaldıkları müziğin ritmini değiştirirlerdi. Rüya alanında çalışmalar yürüten psikanalistlere göre ise birinin bize normal hayatımızda yalan söylediğini düşünüyorsak rüyamızda o kişiye sorduğumuz soruda alacağımız cevaplar doğru cevaplar olacaktır. Çünkü insan beyni yalan söylerken belli kokular ve enerjiler yayıyor. Biz fark etmesek de karşıdaki yalan söylediğinde beynimiz yayılan bu koku ve enerjileri algılıyor ve bilinçaltımıza hapsediyor. Bilinçaltımıza kaydolan bu bilgiler rüyada karşımıza cevap olarak çıkabiliyor. Birkaç yıllık düzenli denemelerden sonra lucid rüyada yıllar geçirebilir, hatta yaşlanıp rüyanızdaki biriyle çocuk sahibi olabilir, yeni bir hayat bile kurabilirsiniz. Bu süre uyandığınızda birkaç saat gibi gelecektir. Ancak unutmamalı ki rüyaları kontrol etmekte profesyonel bir seviyeye ulaşmış olan birçok insan, gerçek dünya ve rüya alemini kıyaslamaya, hatta tercihlerini rüyalardan yana kullanmaya başlamışlardır. Yani bu insanlar bir nevi gerçek hayattan kopuyor. Hatta lucid rüyada yıllar geçiren bazı insanlar yaşadıklarının rüya olduğunu bile kabul etmiyor. Bir uzmanın anlattıkları şöyledir.
O kadar uzun zaman kaldım ki artık o hayatın gerçekliğini benimsemiş ve rüya olduğunu unutmuştum. Hiçbir farkı yoktu. Yemek yiyor, uyuyup uyanıyor, hatta çocuklarımın doğumunu izliyordum. Neredeyse kırk yılım orada geçti ve siz bana birkaç saattir uykuda olduğumu, gördüklerimin sadece hayalden ibaret olduğunu söylüyorsunuz. Inception isimli filmi izleyenler mutlaka rüyayı kontrol edebilmenin nasıl sonuçlar doğuracağı konusunda da bir fikre sahiptirler. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı bu filmde kimileri rüyada yaşamaya o kadar alışıyor ki uyutularak vakitlerinin çoğunu rüyalarındaki anılarla geçiriyorlar. Hatta bazıları artık rüyada mı yoksa gerçek hayatta mı olduklarından bile emin değiller. Bunlar rüyayı kontrol etmenin uzun yıllar sonucunda getirdiği kötü sonuçlar. Bu nedenle kendinizden ne kadar emin olursanız olun, astral seyahat ya da lucid rüya denemelerinizde sonuçların neler olabileceğine katlanmalısınız. Çok uzun bir vakit geçirmek, uyandığınızda ailenizi dahi tanımıyor olmak anlamına gelebilir. Hatta yaşadığınız gerçek hayatın bir rüya olduğunu ya da rüyanızın gerçek dünya olduğunu düşünmeye başlayabilirsiniz. Bir macera, hüsran ve korkuyla bitebilir. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek için de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. İyi seyirler.